Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale'de yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şu an taşımdan görebileceğiniz gibi bir sandık açılımı yapacağım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü şu an görmüş olduğunuz gibi yeni destemde devim, silahşörüm, mini Pekka'm, iksir toplayıcımın seviyelerinin yükselmesi gerekiyor. Atıcının şu an seviyesi iyi. Bir korumaların da yükselmesi gerekiyor. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağız. Dev sandık açacağım full. Bir tek korumaların seviyesi düşük destans anlamında. 5. seviye destans bana yetiyor. Dev, mini Pekka ve silahşör. Şöyle başlayalım direkt. Hemen. Bu arada 100.000 taş aldım. Pardon, altın aldım şey için. Şunu da açalım. Hop. Tamam, pek güzel bir şey çıkmadı. Şunu da açalım. Tamam, şimdi dev sandık açacağım full. Şöyle başlayalım. Biraz hızlı açmayı düşünüyorum. 1947 altın, 29 bombacı, 30. Aa, roket de işime yarar aynen. Bir tane ekstradan kullandığım, bakayım. Nerede? Ha, şu desteden de Burak'ın destesi. Bunda da roket bayağı gerekiyor bana. Şimdi nerede? Ha. Süper bir sandık açmayacağım çünkü biliyorsunuz bayağı şeyi nerflediler. Buz ruhu güzel. 17 alev ruhu ne ya? Fırın, havan. Altın. Silahşör 13 tane az geldi. Fırın geldi. Minyon süresi 12 seviye oldu. Güzel. Dev iskelet. Bomba kulübesi. Barbarla 273 hemen. Barbar artık istemiyorum. <laughs> Bana barbar verme. Bana silahşör dev ver. Dev. Abi yani hiç beklemezdim ya dev sandıktan efsanevi çıkacağını. Altın, iksir toplayıcı. Dev geldi, süper. Yani bir seviye 9 yapsam çok güzel olacak devi. Hemen şöyle açalım. Altın, golem. Mezar taşı verme bana. Altın, fıçı. Barbar kulübesi, okçu. Altın, goblinler, silahşör, okçu. Okçu fazla oldu ve şu an seviye 12'ye kadar çıkartılabiliyor. Altın, zehir, barbar kulübesi, mızraklı goblin. Altın, ayna, valkür, buz ruhu. Buz ruhu 12. seviye yapacağım onu.
Prens geldi. Şöyle erkek kulübesi. Böyle neler çıktığını söylemeyeceğim zaten, şu an görüyorsunuz. Fazla söylemenin gereği yok. Barbar, silahşör, bombacı. Seviye atlatamayacağız gibi duruyor ama. Büyücü. Büyücü de güzel. Yavru ejder. 3 silahşörler. 3 silahşörler bu arada çok fazla karşıma çıkıyor. Bu yüzden herhangi bir desemde alev topu kullanmayı düşünüyorum. Alev topu geldi. Alev topu dedim, alev topu geldi. Roket, şövalye. Mini Pekka geldi. Yay. Kulübe, havan. Havan 12. seviye oluyor. Altın, havan, fırın. Fırını 9 seviye yaparsan belki yeniden kullanmaya... Aa. Aa, üzüldüm ya. Doldu mu? Daha neyse. Şeyim tükenmiş. Taşları tükenmiş. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bakalım şuradan geliştirmeye gerek olan şeyleri. Okçuları geliştirmeyi pek düşünmüyorum. Bunun sebebi okçuları kullanmıyorum. En son ikinci arada kullandığımı hatırlarım ya da üçüncü. Buz büyücüsü geldi ya. Keşke şey gelse, tomruk gelse. Ben bir önceki videomda demiştim ki bütün efsanevi kartlarım 2 seviye oldu. Tomruk olmamış. Ondan da özür dilerim. Yani başka bir şey şuradan var. Ya bir dev falan gelseydi iyi olurdu ya. Şuradan şunu da geliştirebilirim ama düşünüyorum yani. Şöyle bir atıcılı desteği yaptım kendime. Şöyle bir maç girelim bununla. Savaş derim. Böyle birkaç maç girelim. 2-3 maç. Ben 3700'e kadar çıktım. 3770'e kadar çıktım. Ondan sonra çıktım diye biraz daha girdim. Biraz daha girdim. Sonra kaybetmeye başladım. Sonra biraz daha hırs yaptım. 3500'lere kadar düştüm. Silah şöyle bırakalım. Ya barbarlara karşı çok güzel oluyor ya böyle. Hiç dokunamıyorlar atıcıya. Bunun arkasına birlik koyacağına eminim. Al onu, tamam. İksir toplayıcımız olsaydı keşke şu an diyorum. Hayır lütfen kule ona vurmasın. Kule vurmaya başladı ya. Atıcı başladı vurmaya. Ama işte vurdu hasara bak. Çok güzel ya.
Şuradan maden çok diyor çünkü bu adamın devi var. 3431 kupa. Bang bang vers der ata. İksiri şu an 2. Artık adamla iksirlerini de saymaya başladım. Yani şu an tahmini 2 olması lazım çünkü roket atmak için o kadar bekledi. 4 5 falan şu an. O prensesi alsınlar onlar. Silahşör arkada kalsın lütfen. Hayır. Ya silahşör arkada kalsa keşke. Tamam, çok güzel oldu. Dev yollayacak diyecektim, roket yolladı. Sıkıntı değil, adamın hala iksirlerini harcamaya devam ediyoruz. Ben 5 iksir koyuyorum, o 6 iksir koyuyor. Böylelikle iksir avantajı da sahip olmuş oluyorum. Bu adamın minyon sürüsü var. Mini pekka yollayacak. Hop. O dev oraya buraydı ya. Tamam, iki tane atıcıya karşı bir şey yapamaz. Abi şu atıcıdan güzel makas, böyle atıyorlar. Gidiyor yani hep. İyi oyun dedim. Çarpmam kuleye 90 vuruyor. Gerek de kalmadı çarpmaya. Where Eagles Dare 1-0 yendik. Gümüş sandık geldi. Aa, bu arada size şey göstereceğim. Yani neyse, en son göstereceğim. 13 seviye bir adam yendim. Onun tekrarını size göstereceğim. Brownie Hammer Esports. Dün Genesis klanından bir adam geldi bana. Adam benim şu sağdaki kulemi 60 canı bıraktı. Sonra adam maçtan ayrıldı. Ben 2-0 yendim. Keşke bu tarafa koysaydım ya. Spawner abi kaçıncı arena gelmişsin? Kaçıncı kupaya gelmişsin? Spawner kullanırım, gözünü seveyim. Evet, aa atıcımız var, doğru ya, ben unuttum. At onu, at. Elindeki bowling topu. Bana bowling topu diyorum.
Hiç çarpmamı harcamak istemiyorum. Adamın fırın 9. seviye ya, bizimkine vuruyor. Bizim atıcımız olması adam için kötü bir şey, bayağı kötü bir şey. Ya kötü yanından bir tanesi de bu atıcının. Çok az kötü yanı var. Ama bir tane kötü yanı var. İttiriyor ya. Mesela şeyden çıktı, madenciye odaklandı. Onu al aslanım. Daha henüz devimiz kuleye vuramadı. Biz zehirle vurdum kuleye. Şu atıcıyı şuraya koyalım. Hop hemen şunu şuraya, bunu buraya. Lan çarpmayı atmasa mıydım? Tamam. İkinci atıcıyı da koydum. Artık bizi yenemezler düşünüyorum. Üstüne bir de dev atalım. Telefonumun ikide bildirim gelip duruyor. Vur oraya. Vur, süpersin be. Orayı zehirle temizleriz gibime geliyor. 90 canı kalsın bir kulenin de. Alayım o kuleyi. Hayır. Yok, alamadık. Alamadık. Hayır. O bowling topu oraya değseydi var ya, almıştık. Bir an heyecanlandım. 0-0 bitti. Bir maç daha girelim.
Çinli. Çinli okuyamıyorum. Ambleminde ateş var. Eğer orada fırını veya şey olmasaydı ben o adamı almıştım ya. Atıcı. Atıcıya karşı cadı atmak biraz garip. Çünkü bowling topuna yolladığı zaman bak hepsini yok etti. Bak bak mini Pekka kule vardı. O kule iyi aldık. Ben şuraya çarpmam lazım ya. <laughs> Şeye vuramıyor. X'e toplayıcıya vurmadı. Yanlış yere attı. Oraya atılmaz zaten. Kral kulemi vurdu. Şuraya atıcı. Silahşör. Mini Pekka olacak. Yok, mini Pekka'sı var mıydı bunun ya? Vardı vardı. Mükemmel bir şekilde onun yolundan saptırdık. İkinci atıcıyı da koyuyorum. Ben bununla neredeyse rakiplerim %70'i falan yeniyorum. Ama çok fazla maç yapınca da kaybetmeye başlıyorsunuz. Mesela bir yerden sonra mesela bu adamlar benden neredeyse aynı seviyeleri. Bir yerden sonra adamlar kendine seni değil seviyeden seni yenmeye başlıyor. Bunu anlamışsınızdır demek istediğimi. O kuleyi al verseydin ya. Atıcıyı yolla. Yolla yolla, hayır oraya değil, oraya değil. Hadi yolla. İyi oyundu. 3622 kupalı adamı da böyle yenmiş olduk. Yine gömü sandık geldi.
Son maçımızı da yapalım. Star klanından Çinli bu. Aynen bu Çinli. Anlayamıyorum şu alfabelerini çözemiyorum bunların. Ya bir devim 9 seviye olsa 4000 can. Silahşöre buradan bakalım. Abi bak. Şunları şöyle çarpmaya hatta sersemletelim. Çarpmanın da zaten yarısına kadar düştü. Sersem dolayı. Ölme ölme silahşör ölme, hayır. Ne vuruyor hasar verecek şu an iksiri az. Tamam yarısına kadar düştü o kulenin canı 3000 candan. Atışım olduğunu biliyor. Güzel oradan. Ama prensesi var ya. Prensesi gerek kalmadı zaten, Tomruk halletti işi. Zehri salacağım şöyle. Ki prenses ölsün. Ve ikinci iksir toplayıcısı koyayım, adamlar yeni koyuyor iksir toplayıcısına. Bu nasıl 3 taça gideceğim çünkü ikinci taça gitmek biraz saçmalık olur. Sonuçta adamın kulesi yarısına kadar inmiş. Atıcıyı çok erken attım ya. Şimdi atıcıyı benim knockout ederse arkadan cadıyı gönderir, benim için sıkıntı oluşuyor. Ama direkt cadıyı göndermeyi tercih etti. Sen deve vur. Devi yavaşlat. Devi yavaşlat. Hayır ben değil. Devi yavaşlat. Evet. Bak şimdi. İki tane atıcı ne yapar? Abi deve odaklandı ya. Bravo. Takdir edecek bir şey yaptı. Kaç kere böyle gelip de maç kaybettiğimi hatırlıyorum.
Tomruk ittirmez dedim. Tamam, 3-0 yendik. <coughs> İyi oyundu. Dev sandık geldi. Abi bak, oyun o kadar dev sandık açık parayla. Valla dev az çıktı. Bakalım bundan güzel bir şey çıkacak mı? Bunda da bir açalım. Hemen. Oyun bize gene gösterip vermedi. Burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz ve daha fazla böyle deste önerili ve sandık açılım videoları istiyorsanız da videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.